Evet, değerli basın mensupları, biliyorsunuz daha çok yakın bir zamanda Mersin'de bir genç kızımız hunharca katledildi. Bunun hemen arkasından Antalya'da bir okul müdürü yardımcısı, üstelik de bir kadın okul müdürü yardımcısı, okula kısa etekle gelen kızları taciz edecek bir tim kurdu. Peki ne oldu bu okul müdürü yardımcısına? Bir başka okula öğretmen olarak görev verdiler ve şu anda bu okul müdür yardımcısı halen bu kafayla çocukları eğitmeye uğraşıyor. Yani kendi aklındaki karanlığı bizim gencecik nesillerimize aktarmaya uğraşıyor. Bu süreç içerisinde ne Kadın Hakları Bakanımızdan ne de hükümetin diğer milletvekillerinden, kadın vekiller dahil olmak üzere herhangi bir tepki görmedik. Arkadaşlar, dün Tokat'ta bir din bilgisi öğretmeni, üstelik de maalesef kadın bir din bilgisi öğretmeni, başını kapatmayanların tecavüzün mübah olduğuna dair fetva verdi. Şimdi bir din bilgisi öğretmeninin dini bir konuda fetva vermek gibi bir yetkisi olup olmadığını hepimiz biliyoruz. Üzülerek belirteyim ki dünden beri bekliyorum. Kadın ve aileden sorumlu bakandan herhangi bir açıklama duymadık. İktidarın vekillerinden, kadın vekiller de dahil olmak üzere hiçbir açıklama duymadık. Sonra biz dönüp diyoruz ki neden Türkiye'de kadına olan şiddet artıyor? Eğer siz bu insanları görevlerinde tutmaya devam ederseniz, hatta el altından bunları pışpışlarsanız, Türkiye'de kadın cinayetlerinin önüne geçemezsiniz. Endişe ederim ki çok yakında Türkiye'de bir başörtülü başörtüsüz kavgası başlayacaktır. Bunun sorumlusu bu eylemlere sessiz kalan, el altından bunları ödüllendiren, idari görevlerini yerine getirmeyen kamu görevlileridir. Şunu açıkça belirtmek istiyorum. Bugün Tokat'ta sivil toplum örgütleri, Cumhuriyet Halk Partilileri de dahil olmak üzere bu olayı protesto eden bir eylem gerçekleştirecekler. Buradan açıkça söylüyorum. Eğer bu eylemi yapan insanlar hakkında herhangi bir gayri kanuni işlem yapılırsa, herhangi birisinin burnu kanarsa bunun hesabını çok sert sorarız. Açıkça belirtiyorum. Bu ülkede biz kadın erkek eşitliğinden yanayız, özgür düşünceden yanayız, demokrasiden yanayız. Bunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum sizlerin vesilesiyle. Teşekkür ederim.
Ben dün sarayda bir ekonomi zirvesi düzenlendi. Siz o toplantıyı nasıl değerlendiriyorsunuz, çıkan sonucu? Günlerdir Türkiye'de doların artışı konuşuluyor, ekonomik veriler iyiye gitmediği ifade ediliyor. Toplantı üstüne toplantı yapılıyor ve bu toplantının sarayda yapılması.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı hem Merkez Bankası Başkanlığı hem de dolayısıyla Sayın Babacan'ı vatan hainliğiyle itham etti. Türkiye'de yüksek faizle yönetmek vatan hainliğidir dedi. Şimdi dün bir toplantı yapıldı. Ortada hiçbir somut açıklama yok. Bir sessizlik, son derece klasik bir açıklama. İşte Merkez Bankası görevini yapacaktır, yapmaya devam edecektir şeklinde. Biz şimdi o zaman hükümete şunu sorarız. Siz aynen cemaate yaptığınız gibi ya da cemaati itham ettiğiniz gibi ülkenin Merkez Bankası'nı, ekonomisini vatan hainlerine mi teslim ettiniz ya da etmeye devam edecek misiniz? Cumhurbaşkanı da, hükümet sözcüsü de bir an evvel bu konuya açıklık getirmelidir. Yani bu Merkez Bankası Başkanı vatan haini midir, değil midir? Cumhurbaşkanına sorarsanız vatan haini, başbakana sorarsanız başarılı bir bürokrat. Bu ikisinin ayrımını mutlaka yapılmak zorundadır. Türkiye bir muz cumhuriyeti değildir. Türkiye'nin parasını, pulunu, malını, mülkünü teslim ettiğiniz adamın vatan haini olup olmadığını biz öğrenmek istiyoruz.
Orhan Bey, bu Kozmik Oda ile ilgili. Biliyorsunuz Arınç'a, dönemin Başbakan Yardımcısı Arınç'a suikast iddialarıyla Genelkurmay'ın çok önemli bölgelere girildi, işte Kozmik Oda olarak bilinen. Şimdi de hiçbir şey olmadığı ortaya çıktı. Takipsizlik kararı verildi ama çok gizli belgelerin sızdırıldığı, bir yerlere kopyalandığı ortaya çıktı. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Şimdi Bülent Arınç suikastinin olayı ortaya çıktığında bizim parti olarak görüşlerimiz belliydi. Biz bunun kurmaca bir operasyon olduğu, böyle bir operasyonun bu kadar acemice düzenlenemeyeceği, bunun altında başka gerekçeler olduğunu o zaman da çok açık söylemiştik. Ve iktidar bizi darbecilikle suçlamıştı. Şimdi asıl darbecilerin kim olduğunu, kimlerin Türk ordusunu yok etmeye çalıştığını, kimlerin bu ordunun en gizli ve en mahrem yerlerine girmeye uğraştığını hep beraber görüyoruz. Sayın Arınç'tan da en azından toplumdan bir özür dilemesini bekliyoruz artık.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar.